Açık Öğretim Lisesi. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yedi. İkinci Ünite. Anadolu'da İslam. Türklerin Müslüman olmaları. İlk temaslar ve yayılmanın yavaşlığı, Hazreti Ömer döneminde başlayan ilk temaslar dostane olmamış, Emevilerin Arap olmayanlara karşı ayrımcı tutumu İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasını yavaşlatmıştır. Mevaliden cizye alınması gibi uygulamalar tepkilere yol açmıştır. Talas Savaşı ve Dostluk, yedi yüz elli birdeki Talas Savaşı'nda Karluk Türklerinin Müslümanlarla birlikte savaşması, Araplarla Türkler arasında dostluk ilişkilerinin gelişmesine zemin hazırlamıştır. Abbasilerin Mevali'ye karşı daha iyi davranması Batı Türkistan'da olumlu etki yaratmış ve Karluklar ile bölge halkının Müslümanlaşmasını hızlandırmıştır. Abbasilerin politikası ve Türklerin yükselişi, Halife Memun ve Mu'tasım'ın politikaları sonucu birçok Türk, İslam şehirlerine göç etmeye başlamış ve İslamiyet'in yayılması hızlanmıştır. Türkler, askeri yetenekleri sayesinde halife ordusunda önemli bir güç haline gelmişlerdir. Kitlesel İslamlaşma, onuncu yüzyılda mutasavvıf Türk dervişlerinin yoğun faaliyetleri sonucu Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemişlerdir. dokuz yüz yirmi birde Bulgar Türkleri, dokuz yüz otuzlarda Karahanlılar ve dokuz yüz altmışta Oğuz Türklerinin büyük bir kısmı Müslüman olmuştur. Oğuzların İslamlaşması, Selçuklu ve Osmanlı gibi büyük Türk İslam devletlerinin ortaya çıkmasında önemli rol oynamıştır. Ribat, başlangıçta sınırda nöbet tutma yeri anlamına gelirken, zamanla İslam'ı yayma ve İslam yurdunu koruma amaçlı müstahkem yapılara dönüşmüştür. Horasan ve Meveraünnehir'de İslam'la tanışan Türklerin Anadolu'ya gelmesiyle bu anlayış Anadolu'da da yayılmıştır. Ahilik ve fütüvvet, fütüvvet, yiğitlik, fedakarlık teşkilatı, İslam kentlerinde işsiz gençleri bir araya getirmiştir. Zamanla mesleki bir teşekkül olan ahiliğin temelini oluşturmuştur. Ahilik, göçebelerin yerleşik hayata uyum sağlaması, Türklerin haklarının korunması, sanat ve ticaretin gelişmesi ve Anadolu'nun Türkleşme İslamlaşma sürecine önemli katkılar sunmuştur. Fütüvvetnameler ahilik teşkilatının kural ve ilkelerini içeren kaynaklardır. Milletimizin İslam anlayışının oluşmasında etkili olan bazı şahsiyetler. Bu şahsiyetler, Allah aşkını, peygamber sevgisini ve insan değerini ön plana çıkararak milletimizin İslam anlayışının şekillenmesinde önemli rol oynamışlardır. Bir Ebu Hanife, İmam-ı Azam. Tam adı Numan Bey, Sabit olup, Hanefi mezhebinin kurucusudur. Fıkıh ve hadis alanında büyük bir alimdir. Fıkıh meselelerinin çözümünde sistematik bir usul geliştirerek ilk mezhep imamı olmuştur. Kufe Rey ekolü temsilcilerindendir. Hocası Hammad Bey, Ebu Süleyman'dır. Hanefilik mezhebi, özellikle Türkler ve Arap olmayan halklar arasında yayılmıştır. Osmanlı Devleti'nin resmi mezhebi olması, Hanefiliğin etkisini artırmıştır. Önemli öğrencileri, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Züfer, Hasan bin Ziyad, iki Cafer Es-Sadık, altı yüz doksan dokuz veya yedi yüz ikide Medine'de doğmuştur.
Caferilik mezhebinin kurucusu ve Şii fıkhının önemli temsilcisidir. Soyu, baba tarafından Hazreti Ali, anne tarafından Hazreti Ebu Bekir'e dayanır. Babası Muhammed Bakır, dedesi Zeynel Abidin'den ilim almıştır. Ebu Hanife ile ilmi münazaralar yapmıştır. Takva sahibi, dürüst ve güvenilir bir İslam alimidir. Hem Sünni hem Şii kaynaklarda saygıyla anılır, tasavvuf ehlince büyük bir veli kabul edilir. Kur'an, sünnet, icma ve aklı delil kabul eder, Ehli Beyt rivayetlerine önem verir. İlmi çalışmalarla İslam'ı yaymaya ömrünü adamıştır. Caferilik mezhebi, Şiiliğin en büyük koludur. üç Maturidi. Tam adı, Ebu Mansur bin Muhammed. Kelam, tefsir ve fıkıh alanında uzman, ehli sünnetin önemli temsilcilerindendir. Semerkant'ın Maturid köyünde doğmuş, yaklaşık sekiz yüz elli iki dokuz yüz kırk dört yılında vefat etmiştir. Türk kökenli olduğu rivayet edilir. Hayatı hakkında detaylı bilgi azdır. Semerkant'ta Hanefi görüşlerinin hakim olduğu bir ortamda yetişmiştir. Kelam, mezhepler tarihi, fıkıh usulü ve tefsir alanlarında eserler vermiştir. Mutezile ve Şia gibi mezheplerin görüşlerini eleştirmiştir. Önemli eserleri, Kitab-ı Tevhid, T, Bilatül Kur'an, Kitabül Makalat, ilk ikisi günümüze ulaşmıştır. Görüşleri, akılcılık ve hoşgörü temeline dayanır. Türkler arasında kabul görmüş, bugün Türk İslam dünyasının büyük kısmı itikatta Maturidi görüşlerine bağlıdır. dört Şafii. Tam adı, Ebu Abdullah Muhammed B. İdris Eş-Şafii. Şafii mezhebinin kurucusu, fıkıh, hadis, tefsir ve usulde büyük bir alimdir. Kureyş soyundandır. Hazreti Peygamber'in soyuyla Abdülmenaf'ta birleşir. yedi yüz altmış yedi yılında Gazze'de doğmuş, kısa sürede babasını kaybedip Mekke'de büyümüştür. sekiz yüz yirmi yılında Mısır'da vefat etmiş, türbesi ziyaret yeridir. Genç yaşta İmam Malik'ten Hicaz fıkhını, sonra İmam Muhammed'den Irak fıkhını öğrenmiştir. Hem Hicaz hem Irak fıkıh ekollerini birleştirmiştir. Fıkıh usulünü sistemleştiren ilk alim olarak kabul edilir. En meşhur eserleri, Er-Risale, Usul eseri, El-Haks, Irak'taki görüşler, El-Ümm, Mısır'daki görüşler. Aynı zamanda tıp, şiir ve edebiyat alanlarında da derin bilgi sahibidir. beş Eşari. Ebul Hasan Ali Bey, İsmail el-Eşari, ehli sünnetin kelam bilginidir. Akıl ve vahiy birleştiren bir yaklaşım benimsemiş, Kur'an ve sünneti ön planda tutarak akli delillere değer vermiştir. Görüşleri doğrultusunda Eşarilik mezhebi oluşmuştur. Malikiler ve Şafiilerin çoğu, Hanbeli ve Hanefilerin bir kısmı bu mezhebi benimsemiştir. En önemli eserleri, El-Luma, El-İbane, Makalatül İslamiyin ve Risale İstihsanul Haft fi İlmil Kelam. altı Ahmet Yesevi. Tam adı Ahmet bin İbrahim bin İlyas Yesevi olan mutasavvıf, Yesevilik tasavvufi akımının kurucusudur.
Hikmet adı verilen şiirleri Divanı Hikmet adıyla derlenmiş, eserlerini Türkçe yazmıştır. Müritleri, on ikinci yüzyıldan itibaren görüşlerini Anadolu'ya taşımıştır. Türbesi Kazakistan'daki Türkistan şehrinde bulunur. Timurlenk tarafından yaptırılmış, Tika tarafından restore edilmiştir. yedi Mevlana Celaleddin Rumi. Asıl adı Muhammed bin Muhammed bin Hüseyin el-Belhi'dir. Tasavvufun ve İslam düşüncesinin büyük şahsiyetlerindendir. Babası Bahaeddin Veld ile birlikte Konya'ya yerleşmiş, Şems-i Tebrizi ile tanışması hayatında dönüm noktası olmuştur. Farsça yazdığı Mesnevi, Divanı Kebir, Fihi Mafih gibi eserleri meşhurdur. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte vefat etmiş, bu tarih Şebi Arus, düğün gecesi olarak anılmıştır. sekiz Ahi Evran. Asıl adı Şeyh Nasirüddin Mahmud Ahi Evran Bey, Abbas olan mutasavvıf ve ilim adamı, Ahilik Teşkilatı'nın kurucusudur. Bağdat'ta Fütüvvet Teşkilatı'na katıldıktan sonra Anadolu'ya gelerek Kayseri'de ilk Ahi örgütünü kurmuştur. Ahilik, İslam ahlakına dayanan bir esnaf teşkilatıdır. Ahi Evran, dericilerin piri olup otuz iki meslek grubunun lideri olarak tanınır. Hareketi, Ahmet Yesevi'nin tasavvufi anlayışına dayanır ve Anadolu'nun İslamlaşmasında etkili olmuştur. dokuz Hacı Bektaş-ı Veli. Hacı Bektaş-ı Veli, Horasan'ın Nişabur şehrinde doğmuş, Şeyh Lokman Perende'nin yanında yetişmiştir. Böylece Yesevi tarikatına intisap etmiştir. Manevi bir işaretle yollara çıkmış ve Sulucakarahöyük'e, bugünkü Hacı Bektaş, yerleşmiştir. bin iki yüz yetmiş bir yılında vefat ettiği düşünülmektedir. Bektaşilik tarikatının kurucusu kabul edilir. Ayrıca Ahilik Teşkilatı içinde yer almış, Yeniçeri Ocağı'nın manevi önderi olmuştur. Ünü Anadolu'dan Balkanlara kadar yayılmıştır. Makalat onun en çok bilinen eseridir. on Yunus Emre. Yunus Emre'nin bin iki yüz kırkta doğduğu, bin üç yüz yirmide öldüğü rivayet edilir. Şiirlerinde Yunus adını kullanır, bazen aşık, derviş gibi sıfatlar ekler. Türk tasavvuf edebiyatında özgün bir tarzın kurucusudur. Ahmed Yesevi geleneğini Anadolu'da yeniden canlandırmıştır. Hem halk hem divan şiirini etkilemiştir. Manevi gelişimini Tapduk Emre dergahında yaşamıştır. Hacı Bektaş-ı Veli tarafından buraya yönlendirilmiştir. on bir Sarı Saltuk. Sarı Saltuk, Balkanlarda İslam'ı yayan önemli bir derviştir. Hakkındaki bilgiler genelde Saltuname adlı eserde toplanmıştır. Hacı Bektaş-ı Veli'nin müridi olan Sarı Saltuk'un, Anadolu ve Balkanlarda birçok türbe ve makamı vardır. Bunların bazıları, Hristiyanlar tarafından da ziyaret edilmektedir. Saltuname'ye göre on iki türbesi veya makamı bulunmaktadır. on iki Hacı Bayramı Veli. Bayramiye tarikatının kurucusu olan Hacı Bayramı Veli, bin üç yüz kırk yılında Ankara yakınlarında doğmuştur. Asıl adı Numan olan Hacı Bayram, Kurban Bayramı'nda Şeyh ile tanıştığı için Bayram adını almıştır.
Gençliğinde tefsir, fıkıh, hadis, tasavvuf gibi alanlarda çok yönlü eğitim almıştır. Ankara'daki Kara Medrese'de müderrislik yapmış, Somuncu Baba'ya intisap ederek tasavvuf yoluna girmiştir. Siyasi karışıklıkların yaşandığı bir dönemde, halkı ahlaki yönden diriltmeye çalışarak Osmanlı'nın toparlanmasında etkili olmuştur. Göçebe Türklerin yerleşik hayata geçmesini sağlamış, Anadolu'nun birlik ve kalkınmasına katkıda bulunmuştur. bin dört yüz otuz yılında Ankara'da vefat etmiş, türbesi kendi adıyla anılan külliye içindedir. Kur'an'dan mesajlar, Nisa Suresi altmış dokuzuncu Ayet. Nisa Suresi, Kur'an-ı Kerim'in dördüncü suresidir ve Medine'de nazil olmuştur. Kadınların haklarına dair birçok konuya yer verdiği için adını, kadınlar anlamına gelen Nisa kelimesinden almıştır. yüz yetmiş altı ayettir ve Kur'an'daki en uzun surelerden biridir. Surenin ana konuları, insan hakları, kadınlar ve yetimlerin korunması, evlilik ve miras hükümleri, ibadetler, ahlaki sorumluluklar ve toplum düzeniyle ilgilidir. Ayetin nüzul sebebi bir sahabi, Peygamberimiz ile ahirette birlikte olamayacağından endişe etmiş, bu duygusunu dile getirmiştir. Bunun üzerine Cebrail gelerek bu ayeti indirmiştir. Ayetin mesajı, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, ahirette peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraber olacaktır. Bu kişiler, bir. Peygamberler, Allah'ın emirlerini tebliğ eden, örnek alınacak şahsiyetlerdir. iki. Sıddıklar, doğruluk ve adalet yolundan şaşmayan, hakkı her şartta savunan kişilerdir. üç. Şehitler, imanları uğruna canlarını feda eden ve bu uğurda Allah yolunda ölen kişilerdir. dört. Salihler, inanç, niyet, söz ve davranışlarında doğruluğu esas alan kimselerdir. Bu dünyada kiminle arkadaşlık kurulursa, ahirette de onlarla beraber olunacaktır. Bu yüzden iyi ve doğru insanlarla birlikte olmak, hem dünyada hem de ahirette önemlidir.